Merhabalar, psikoloji ve kişisel gelişimine ait okuduğum kitapları paylaştığım video serisinin ikincisine hoş geldiniz. Bu videoda da bir önceki videoda olduğu gibi 11 tane kitap önereceğim size. Ve yine bu videoda da hatırlatmak isterim ki psikoloji benim alanım değil. Zaten bu videodaki kitapların birçoğu aslında bir önceki kitaplar gibi psikoloji alanına değil de biraz daha kişisel gelişim alanına ait kitaplar. Bu yüzden bu videoda önereceğim kitapları da aynı bir önceki videoda olduğu gibi sanki bir arkadaşınızdan kitap önerisi alıyormuş gibi dinlerseniz sevinirim. Hiçbirisi herhangi bir tedavi yöntemi vesaire önermiyor. Bu videoda önermek istediğim ilk kitap 5 Sevgi Dili kitabı. Hepimizin sevgimizi diğer insanlara gösterme biçimi ve karşıdan gelen sevgiyi anlamlandırıp kabul etme biçimi farklıdır. Farklı sevgi dilini konuşan insanların birbirini anlamama durumlarında bazen iki taraf da birbirini sevmiyormuş gibi hissedebilir. Eğer bu tarz tuzaklara düşmek istemezseniz sizin de sevgi dilinizi öğrenmek için bu kitabı okumanızı öneririm. Aynı zamanda bu kitabı okuyarak karşınızdaki insanların sevgi dilini keşfedebilir ve onlara sevginizi onların anladığı dilden sunabilirsiniz. Önermek istediğim bir sonraki kitap Kadın Kahramanın Yolculuğu kitabı. Bu kitabı okurken kadınlığa dair tarihsel ve mitolojik figürlerle dolu bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu kitabı okuduktan sonra çoğu alanda erkeklerin daha fazla yarar sağlayabileceği şekilde dizayn edilmiş bu dünyada kadınlığınızla ve sezgilerinizle nasıl hayatta kalacağınızı öğreneceksiniz. Daha önce bir yerlerde rast geldiğinizde emin olduğum kitaplardan birisi Atomik Alışkanlıklar kitabı. Bu videomuzda da denk geldiniz. Ulaşmak istediğiniz herhangi bir hedefiniz, bir hayaliniz varsa ya da genel olarak hayatınızla ilgili büyük değişiklikler hedefliyorsanız, bu hedeflerinize ulaşmak için işe küçük adımlarla başlayarak yolun sonunda aslında ne kadar büyük sonuçlar elde edebileceğinizi gösteren bir kitap. Eğer hayatınızdaki küçük rutinlerle değişiklikler yapıp büyük sonuçlar almak istiyorsanız o zaman bu kitabı okumalısınız. Sırada Sessiz Güç kitabı var. Bu kitap içe dönüklere seslenen bir kitap. Eğer siz de bu dünyanın dışa dönüklere, kendisini daha rahat ifade edebilen insanlara yönelik dizayn edildiğini düşünüyorsanız, o zaman farklı olmadığınızı, garip olmadığınızı anlamanız için bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. İçe dönük olmanın utangaçlıkla ya da asosyallikle bağdaştırılacak bir tarafı olmadığını, aslında sizin kişiliğinize ait bir özellik olduğunu fark etmek için bu kitap güzel bir adım olabilir. Sırada aynı yazara ait 3 farklı kitap var. Yazarımız Yong Kang Chan ve Singapurlu bir blog yazarı. Blogunda paylaştığı içe dönüklük ve kişisel gelişime yönelik yazılardan sonra oldukça ünlü oluyor ve kitaplarını yayınlıyor. Kitaplardan birincisi Öz Şefkat Alışkanlığı. Bu kitap tamamen sizin eleştirel iç sesinize odaklanmış bir kitap. Eleştirel iç sesinizin sizi korumaya çalışırken aslında size ne kadar zarar verdiğini fark ettirmeye çalışıyor. Olumsuz iç sesinize nasıl başa çıkabilirsiniz, onu nasıl eğitebilirsiniz ve nasıl olumlu bir dil kullanmasını sağlayabilirsiniz? Bu kitapta rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Yazarımızın önermek istediğim bir diğer kitabı Ebeveynlerinden Alamadıklarını Kendine Ver. Kitabı <laughs> yakmıştım yanlışlıkla, o yüzden şurası biraz deforme oldu.
Bu kitap isminden dolayı her ne kadar ebeveynlerimiz olan ilişkimize odaklanmış gibi görünse de aslında iç çocuğumuzla iç ebeveynimiz arasındaki ilişkiye odaklanıyor. Yani yine iç sesimizin içimizdeki çocuğu nasıl yönlendirdiğini tartışıyor ve iç sesimizin olumsuz taraflarını bir kenara bırakarak ya da olumsuz taraflarını sağlıklı bir şekilde kullanarak iç çocuğumuzu nasıl besleyebileceğini, onu nasıl büyütebileceğini ve nasıl güvende hissettirebileceğini anlatıyor. Yong Kang Chan'ın önermek istediğim son kitabı Sevebilmek kitabı. Bu kitapta Yong Kang Chan'ın üzerinde durduğu şey aslında kendi iç dünyamızda kendimizle kurduğumuz ilişki. Kendimizi sevebilmenin ve kendimizle sağlıklı bir ilişki kurabilmenin dış dünyayla, diğer insanlarla kurduğumuz ilişkilere nasıl fayda sağlayabileceğini anlatıyor. Ben Yong Kang Chan'ın dilinin çok sade, çok anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bu kitapları okurken zihinsel anlamda çok fazla zorlanmazsınız. Ruhsal anlamda size iyi geleceğini düşünüyorum. Ve sanki kitapları okurken bir arkadaşınızla dertleşiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Geriye kalan 6 kitabın 6'sı da aynı yayın evinin aynı serisine ait kitaplar. Öncelikle Wilhelm Schmid isimli filozofun okuduğum 3 kitabından bahsetmek istiyorum. Önermek istediğim ilk Wilhelm Schmid kitabı olan Kendiyle Dost Olmak'ta yazar şu düşünceye odaklanmış. Arkadaşlarımızla, aile üyelerimizle ya da diğer insanlarla kurduğumuz ilişkilerde nefes alabiliriz, dinlenebiliriz. Fakat kendimizle kurduğumuz ilişkide böyle bir şey mümkün değildir. Bu sebeple de kendimizle kurduğumuz ilişkide ne kadar sağlıklı olursak, kendimizi ne kadar iyi bir dost bellersek bizim için o kadar iyi olur. Kendimizle kuracağımız dostluk bağında nelere dikkat etmeliyiz ve neyi nasıl yaparsak daha sağlıklı bir ilişki kurarız, bunlardan bahsetmiş. Wilhelm Schmidt'in sevdiğim taraflarından bir tanesi de filozof olduğu için durumları çok farklı bir bakış açısıyla inceliyor. Bu yüzden de hiç bakmadığım açılardan bana farkındalık kazandırıyor. Wilhelm Schmidt'in bir diğer kitabı Mutsuz Olmak. Bu kitapta hayatın sandığımızın aksine her zaman çok mutlu, çok neşeli geçmeyeceğini bize hatırlatıyor. Ve mutsuz olduğumuz dönemlerin de hayatın bir parçası olduğunu, mutsuz olsak bile, kendimizi iyi hissetmesek bile o anlardan neler öğrenebileceğimizi, o anın dahi nasıl tadını çıkarabileceğimizi anlatmaya çalışıyor. Wilhelm Schmidt'in önermek istediğim son kitabı Arkadaşlıktaki Saadete Dair. Bu kitapta yazar adından da anlaşılabileceği gibi arkadaşlık ilişkileri üzerinde durmuş. Arkadaşlık ilişkilerini nasıl geliştirebiliriz? Arkadaşlığın bize faydaları, bize sunduğu saadet nedir? Ve aynı zamanda arkadaşlıklarda ne tarz sorunlarla karşılaşabiliriz? Tüm bunları detaylı bir şekilde kendi bakış açısından incelemiş. Fakat bu kitapla ilgili söylemek istediğim bir şey var ki bu kitabın çevirisini çok beğenmedim. Bunu söylemek belki benim haddime değil çünkü editör, edebiyatçı vesaire değilim. Fakat Wilhelm Schmidt'in okuduğum diğer iki kitabı gerçekten çok rahat anlaşılır ve çok güzel akan kitaplardı. Fakat bu kitapta sanki Wilhelm Schmidt'ten ziyade çeviriden dolayı birkaç sorun yaşanmış gibi hissettim. Önermek istediğim bir diğer kitap Hayata Nereden Bakmalıyız kitabı. Bu kitap da maalesef benim gazabıma uğramış bir şekilde ya üzerine bir su dökmüşüm ya da bunu da yakmışım, bilmiyorum.
Fakat kitabın dışından çok içine odaklanalım bence. Kitap hakkında bir şeyler söylemeden önce yazarla ilgili küçük bir bilgi vermek istiyorum. Bu yazarın Kişisel Gelişim Çağında Kendiniz Kalabilmek adlı bir başka kitabı var. Adından da anlaşılabileceği üzere kişisel gelişim adı altında belli başlı hayat tarzlarının ya da belli başlı kişilik tiplerinin bize empoze edildiği bir dünyada nasıl kendimiz kalabileceğini araştırmış yazar. Bu da o kitabın devamı gibi bir şey anladığım kadarıyla. Nasıl bir hayat yaşamamız gerektiği konusunda ciddi bir bilgi bombardımanının altında kaldığımız bu dünyada hayatın neresinde durmalıyız, hayatın nereden bakmalıyız bunu tartışmış. Sıradaki kitabımız Zor Anneler kitabı. Bu kitap bir anne ve kız tarafından birlikte yazılmış. Bu kitap aslında bize biraz annelerimizin de insan olduğunu, onların da çeşitli travmalara sahip olabileceğini hatırlatıyor. Bu hayatı yaşarken annelerimizle kurduğumuz ilişkilerin bizi oldukça fazla etkilediğini varsayarsak, bu kitapta yer alan çeşitli anne figürleri üzerine düşünerek hayatla kurduğumuz bağ üzerinde çeşitli gelişmeler kaydedebiliriz. Bu videoda önermek istediğim son kitap Zor Bir Ailede Büyümek kitabı. Bu kitapta duygusal ihmalden cinsel istismara kadar bir ailede yaşanabilecek her türlü travmatik olaya değinilmiş. Yaşanılan bu olumsuz deneyimleri nasıl iyileştirebileceğimizi, kendimize dönerek bu olumsuz deneyimlerden sıyrılıp nasıl yeni bir hayat görüşü inşa edebileceğimizi anlatmış. Kitap ilerledikçe konular da biraz daha derinleşiyor ve bazı olayları okumak biraz rahatsız edici hissettirebiliyor. Bu sebeple eğer bu konularda herhangi bir hassasiyetiniz varsa bu kitabı okurken biraz dikkatli olmanızı ya da bir uzman eşliğinde okumanızı öneririm. Ben okurken keyif almıştım, ilgimi çekmişti. Fakat dediğim gibi tekrar söylüyorum, eğer bu konuda herhangi bir hassasiyetiniz varsa bu kitabı gerekirse okumayın ya da okurken biraz daha dikkatli olmaya çalışın ve bir uzman eşliğinde okuyun. Bu videomu da izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kitaplarım arasında dikkatinizi çekenler olmuştur. Kitap önerilerine devam etmek istiyorum ve bir sonraki hedefim de Uzak Doğu Edebiyatı'na ait okuduğum eserlerden bahsetmek olacak. Bir sonraki kitap önerilerinde görüşmek üzere.